İslam'ın payitahtı İstanbul'dan Kudüs'e selam olsun. Kudüs'ün muhafızlarına, mücahitlerine, murabıtlarına selam olsun. Ve büyüğümüz, öncümüz, önderimiz, şeyhimiz Şeyh Raid Salah'a selam olsun. İslam'ın gençleri olarak, Osmanlı'nın torunları olarak buradan tüm zalimlere haykırıyor ve diyoruz ki Şeyh Raid Salah zindanlarınızda yalnız değildir. Ve bizler Kudüs'ü ve Kudüs için mücadele eden hiçbir kimseyi yalnız bırakmayacağız ve her zaman yanında olacağız. Ve bizler Kudüs'ü bir iman davası olarak görüyor ve öyle inanıyoruz. Ve diyoruz ki yeryüzüne sığmayan, gökyüzüne kapı olan Kudüs'ü ve Kudüs için, kalbi Kudüs için atanları zindanlarınıza sığdıramayacaksınız. Kudüs'ü savunmak, gerçek bağımsızlığı savunmaktır. Canımız, kanımız Kudüs'e feda olsun. Bir ruh, bir dem, nefdike ya Aksa. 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 Bir ruh, bir dem, nefdike ya Aksa.
Mescid-i Aksa'nın en büyük muhafızlarından bir tanesi Raid Salah hocamızın bırakın tutuklanması kabul edilemezken hücre hapsine atılması ve hücre hapsinin devamının istenmesi asla kabul edilemez. Devlet diye kendisini tanımlayan İsrail kendisine ait olmayan toprakları işgal etmiştir. Öyle bir işgal ki onun yapmış olduğu uluslararası hukuksuzluğu hiç tanımayan Birleşmiş Milletler tarafından bile işgalci olarak tanımlanmaktadır. Sen işgal ettiğin topraklarda işgal etmiş olman yetmiyormuş gibi bir de gelip tutuklamalar yapacaksın. Bunun kabul edilir bir tarafı yoktur. Ama şu tarafı çok mühim ki eğer haklıysak, ki haklıyız, haklı olduğumuz takdirde bunu kabul etmemeye devam ederek, direnerek hakkımızı kesinlikle alacağız. İsrail'in daha ileri gidememesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi Filistinli kardeşlerimizin bu işgale direnmesidir. Biz hem bu işgale direneceğiz hem de Raid Salah'a yapılan hukuksuzluğu asla kabul etmeyeceğiz. Uluslararası camia nezdinde bunun bütün dünyaya duyurulması lazım. Gerekirse İsrail mallarına ve İsrail'i destekleyen her türlü şirketlerin mallarına boykot uygulamasına da gidilmesi gerekir. Bunun kabul edilir bir tarafı yoktur.
Bizim büyüklerimiz der ki, küfür ile belki ama zulüm ile abad olmaz devlet. Zulüm ve baskılarla devlet kurmaya çalışanlar, zulümlerinin şiddetini ne kadar arttırırlarsa arttırsınlar, aylardır kaldığı tek kişilik hücresine dahi giderken, bizim Mescid-i Aksa için ödeyeceğimiz en küçük bedel cezaevine girmektir diyen bir şahsiyetin özgürlüğünü asla elinden alamazlar. Şeyh Raid Salah işgal hapishanelerine özgür bir insan olarak girmiştir ve yine oradan özgür bir insan olarak çıkacaktır. Parmaklıklar onun kutlu davasını hapsetmeye yeterli gelmez.
Şeyh Raid Salah'ın sancaktarlığını yapmış olduğu Özgür Kudüs davası bizlerin de davasıdır. İşte bu yüzdendir ki Şeyh Raid Salah asla yalnız değildir.
Mescid-i Aksa davası hepimizin, tüm inananların ortak davasıdır. Bu anlamda hayatını Mescid-i Aksa'ya adayan, oranın özgürlüğü için koşturan Şeyh Raid Salah'ı hürmetle, muhabbetle her daim anıyoruz. Ve almış olduğu cezaları, bu anlamda o uğurda gösterdiği gayretleri onun bir şeref levhası olarak biliyoruz kendi adına. Ve Türkiye'deki gençler olarak her daim yanında olduğumuzu buradan haykırmak istiyoruz. Allah'ın izniyle Mescid-i Aksa özgür kalacaktır. Bu uğurda gayret edenlere selam olsun.
Şeyh Raid Salah, Ummül Fehim'den çıkan bir mücahitti. Özgürlüğü sınırlarını aştı ve Kudüs'e ulaştı. İşgalci devletin uyguladığı haksız hapis cezasına karşılık sadece bir tebessüm etti. Şeyh Raid Salah aylardır tek kişilik hücresinde hapis cezası altında. Bizler biliyoruz ki parmaklıklar ardında bedenler tutsak kalsa da zihinler ve fikirler her daim özgürdür. Bizler fikirlerimizi gür sesimizle haykırmaktayız. Şeyh Raid Salah yalnız değildir, yalnız kalmayacaktır. Fikirlerimizi ve zihinlerimizi özgür kılanlara, en başta da Şeyh Raid Salah'a selam olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerimiz, iman davamız Mescid-i Aksa'nın muhafızı olan Şeyh Raid Salah şu an hapishanede. Bizler onunla beraberiz. Gönlümüz onunla. Cismimiz her ne kadar uzak olsa da gönlümüz onunla beraber. Onun bizlere yaptığı hitapları hep hatırlıyoruz. O manevi hali hep yaşıyoruz. Nasıl ki o güzellikleri kendisiyle beraber yaşamışsak, gönlümüz de her daim kendisiyle ve Cenab-ı Hakk'a niyaz ediyoruz. Dünyada da gönlümüz kendisiyle beraber olsun. Huzur-u mahşerde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında da, Firdevs'te de, Cennet-i Ala'da da hep kendisiyle beraber olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Şu dünyada da nice hayırlı, güzel ve muvaffakiyetlerle dolu günlerde kendisiyle görüşebilmeyi Rabbimizden niyaz ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şeyhana el-Gali, Şeyh Raid Salah, Üstaz-ı Mücahidin ve Şeyh el-Murabitin, uhayyik ve ubeşşiruk بأننا نحن الشعب التركي في اسطنبول من قلب العالم الإسلامي نقف معكم في مهنتكم هذه، ونعلن من هنا بأن هذا الكيان الظالم الغاشم الحقير سوف ينال عقوبته آجلا أم عاجلا. ومن هنا نعلن أيضا بأنك قد علمتنا الحب وعلمتنا النضال والرباط من أجل القدس الشريف، ونحن سائرون على عهدنا، وإن شاء الله نحن وأجيالنا القادمة نقف معكم ومع القضية الفلسطينية أينما كان البدل في هذا. وهم يظنون أننا سوف نخذلكم ونترككم أبدا، والله سوف نقف معكم ونشد عضدكم. ومن هنا أقول للأمة الإسلامية أيضا: تعالوا لنقف مع شيخنا ونعلن جميعا بأن شيخنا ليس وحده في زنزانته الانفرادية، والله معه والمسلمون معه في أقطار العالم الإسلامي وفي العالم جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أحمد حمدي يلدرم من إسطنبول، من قلب العالم الإسلامي.